Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İstanbul Karta hes kodu nasıl tanımlanır bunu anlatacağım. Daha önce de bu konuyla ilgili bir video çekmiştim. Ee, daha sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu işi daha da kolaylaştırarak yeni bir link yayınladı. Buradan arkadaşlar hes kodunu tanımlayacağız. Öncelikle E-Devlet şifresiyle E-Devlet'imize giriş yapmamız gerekiyor. E-Devlet kapısı üzerinden. Buradan bir hes kodu üreteceğiz kendimize. Şuraya hes kodu yazıyoruz. Hes kodu üretme ve listeleme var arkadaşlar. Buraya tıkladım. Daha önce ürettiğiniz bir hes kodu varsa o kodu da kullanabilirsiniz. Ben yeni hes kodu üretme üzerinden gideceğim. Evet, burada arkadaşlar kendi adınıza mı on sekiz yaşından küçük çocuğunuzun adına mı alacaksınız hes kodunu diye soruyor. Kendi adıma dedim. Devam et dedim. Açıklamaya süresiz diyoruz arkadaşlar. Evet, hes kodumuz üretildi. Buradan ben hes kodunu alıyorum, kopyalıyorum arkadaşlar. Şimdi e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni yayınladığı link üzerinden kayıt yapacağız arkadaşlar. Bu linki ben açıklama kısmına bırakıyorum. Kişiselleştirme nokta istanbulkart nokta istanbul adresi bu arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Buraya girdiğimizde buraya isim, buraya soy isim, buraya T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Buraya gün, ay, yıl olarak doğum tarihimizi yazıyoruz. Buraya mail adresimizi yazıyoruz. Buraya kart numarasını yazıyoruz. Birazdan geleceğim buraya kart numarasına. Buraya telefon numarasını yazıyoruz. Buraya da hes kodumuzu, aldığımız hes kodumuzu kopyalıyoruz arkadaşlar. Evet, bilgilerimizi doldurduktan sonra arkadaşlar kart numarası dediği alan kartımızın arkadaşlar ön yüzünde bulunan şu numara ya da bu numara bazen silinmiş oluyor. Birçok kişide silinmiş oluyor bu numara. Arka yüzünde bulunan şuradaki numara arkadaşlar. En baştaki bu T ile başlayan değil. Şurada yazan numara, koyu gözüken numara. Bu numara üzerinden giriş yapacağız buraya. Benim kartımın ön yüzünde yok. Arka yüzündeki numaraya giriyorum arkadaşlar. Evet, ben bilgilerimi girdim. E, kullanım koşulları çerçevesinde işte onaylıyorum. Açık rıza metnini onaylıyorum. Buraları tiklememiz gerekiyor. Kaydet diyeceğiz arkadaşlar. Telefonumuza bir mesaj gelecek. Burası önemli. O yüzden telefon numaramızı kesinlikle yanlış yazmamamız gerekiyor. Kaydet butonuna bastıktan sonra biraz bekletiyor mesajın gelmesi. E, o yüzden hani acaba dondu mu sayfa diye şey yapmayın. Tekrar yenilemeyin sayfayı. Biraz bekleyin, mesaj geliyor. Şu an telefonuma mesaj geldi arkadaşlar. Ben kodu giriyorum. altı haneli bir kod geldi. Buraya giriyorum, onayla diyorum. Evet, işlem başarıyla gerçekleşti diyor. Onaylandı diyor arkadaşlar. İşlem başarıyla gerçekleştikten sonra direkt hemen kampanya duyurulardan haberdar olmak için diye bir ileti geliyor arkadaşlar. Yani artık sizin kaydınız tamamlanmış durumda. Bu şekilde kayıt yapabilirsiniz. Gayet basit bir şekilde. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.